Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedimizi ve eşyalarını tanıtıyoruz. Kedimiz böyle siyah. Çok tatlı.
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ailemizin yeni üyesi olan şu simsiyah beyefendiyi tanıştırıyoruz. Çok tatlı.
Evet.
Bizim artık ailemizin tek, yok Cino'dan sonra ve diğer kuşlarımızdan sonraki tek erkeğimiz diyebiliriz.
Arkadaşlar.
Böyle çok yakışıklı, karizmatik.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kedimiz erkek, annemin söylediği gibi. Adını daha koymadık. Siz bize falan yazarsanız biz çok mutlu oluruz. Değil mi anne?
Evet, ismini henüz koymadık. Çünkü dün geldi henüz. Dün veterinerden teslim alırken sadece kedi ve birkaç tane parçasını almıştık. Bugün alışverişlerini tamamladık. Şimdi de hep birlikte hem alışveriş yaptığımız oyuncaklarını açalım, hem de kedimizi sizinle tanıştıralım istedik.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Kedimizin cinsi babası British Long Hair, annesi de egzotik. O yüzden kedimiz ikisinden de birer parça almış aslında. Tüylerinin uzunluğunu sanırım annesinden almış. Ama çok da iyi yapmış bence, değil mi Defne?
Arkadaşlar bu arada tüyleri hiç ama hiç dökülmüyor.
<laughs> Evet. Biz bu kediyi satın almadık arkadaşlar. Veterinerden gittik ve sahiplendik. Evet, orada annesinden ayrıydı ve tek siyah kediydi. Aslında şuna bakar mısınız?
Ya.
Hem çok çirkin hem de çok tatlı.
Ben sırayla her tarafını okşatıyor.
<laughs>
Koynumu okşatıyor, şuramı okşatıyor, buramı okşatıyor.
Evet, çok uysal arkadaşlar.
Ama çok tatlı.
Şuna bakar mısınız şunun güzelliğine?
Merhaba.
Tabii biz elimize bu şekilde almıyoruz. Şu anda video çektiğimiz için size göstermek için aldık.
Evet. Gitme.
Şimdi tamam, gitsin geçsin Defne.
Git. Ama Hacı Yatmaz'ı nasıl tanıtacağız?
Tamam, onları açtıkça tanıtırız. Şimdi dün alışverişimizde şöyle bir tane taşıma sepeti aldık. Daha sonra tuvaletini yapmak için bir tuvalet çantamız vardı. Onları göstermeye gerek olmadığını düşünüyoruz.
Arkadaşlar ben şunu çok
Mamamız ve kumumuz da vardı. Onları dünden itibaren kullanmaya başladık ama bugün böyle kedimizin tüm eksiklerini tamamlayarak tam kapsamlı bir kedi ailesi olma yolunda ilk adımlarımızı attık.
önce
Değil mi Defne?
evet. Önce ama şu Hacı Yatmaz'ı ben çok merak ediyorum. Onu da nasıl oynayacak falan merak ediyorum. Ama onu nasıl getireceğiz buraya?
Bakayım be.
Hacı şöyle bir Hacı Yatmaz.
Hacı Yatmaz o Barbie'lerin de müthiş kılıflandırılma şekliyle kılıflandırılmış Defne. Onu herhalde bir şeyle açmamız lazım. Makasla.
Bakın.
Bakayım. Tamam, onu ben açarken sen istersen diğerlerine bak. Ver onu ben makasla açayım Defneciğim.
Kedi gelsin ya.
Evet. Gelir şimdi zaten o.
Şimdi bunu açalım.
O aslında şu anda çok ihtiyacımız yok.
Ama tüylerini falan ama arkadaşlar tüy dökme zamanlarında döküyor. Ama şu anda hiç tüy falan dökülmesi yok.
Evet, onu açmamıza çok da gerek yoktu ama olsun.
Hadi.
Zaten açacağız.
Bunun şu jelatini kopartmama gerek var mı?
Yok, onu bence açmamıza gerek yok Defne. O dursun çünkü şu anda tüyleri dökülmediği için ona şu an için ihtiyacımız yok bence.
Yok.
Şöyle açtım Defne. Bu nasıl bir oyuncak acaba?
Hacı yatmıyor.
Ha, evet, çok güzelmiş.
Kedimiz de deneseydi keşke buraya gelseydi.
Dur. Belki gelir. Dur. Dur. Ben şimdi onu aldım Defne. Nasıl bir tepki verecek diye şöyle getirdim yanına. <laughs> O biraz temkinli yaklaşıyor bizi tanımadığı için. Tam dursun o. Yemek kaplarına bakıyor herhalde. Şu güzel yemek tabaklarını gösterelim mi arkadaşlara Defne?
Arkadaşlar birine su koyuyor. Birine de mesela mamasını koyabiliyoruz.
Bakayım. Şöyle arkadaşlar. Bu yemek için biraz daha geniş. Şöyle seramik. Plastik almak istemedik sağlıklı olmaz diye. Bu da biraz daha derin bir kap. Burada da şöyle çok şirin, çok şık iki tane tabağımız var. Birisine suyu, bir tanesine de şey koyacağız, mamasını koyacağız.
Hacı yatmıyor. Hacı yatmıyor.
Şu nasıl bir şeymiş Defneciğim?
Bunu açacağım. Ben açayım. Yırtalım.
O da meraklı meraklı bakıyor. Değil mi? İsmini koymadık. İsmini koyduğumuz zaman sizinle tekrar paylaşırız. Videolarımızı izlerken eğer sizin de böyle düşünceleriniz olursa paylaşırsanız onları da dikkate alırız.
Evet.
Nasılmış Defne? İstersen tam açma, oynatacağımız zaman. Ha, şey mi var? Tamam. Artık dikkatini çeken ve dağıtan çok şey oldu.
Bana bakar mısın bir?
<laughs>
<laughs>
Ya çok güzel. Ucundaki şey ne Defne?
Ne ucundaki?
Ha, tırtıl.
Evet.
Ya çok güzelmiş. Ben bile oynarım onlarla.
<laughs>
Çok güzel çünkü. Şimdi bir tane bunumuz var.
Arkadaşlar istersek ama bunu uzatabiliyoruz.
Tamam, şimdi bence açmayalım. Çünkü bütün oyuncaklarını birlikte çıkartırsak o oyuncakların bir cazibesi kalmaz bence. Her gün bir tanesini çıkartırız Defne.
Bunu açmayalım.
Bence şöyle gösterelim. O da biraz öncekinin aynısı. Ne o? Bakalım.
Ama bu daha çok dikkatini çekti.
Evet, ne o? Bak.
Ben bunu oynattım biraz önce. Dayanamadım.
Neyse açalım hadi. Belki ilk gördüğü zamanki tepkisini de görmüş oluruz.
Öyle gerek.
Nasıl inceliyor Defne seni? Oo, o da çok güzelmiş. O daha uzun, uzun değil mi?
Bakın arkadaşlar, şurasında boynundaki tüyler biraz değişik renkte, gri gibi. O büyüyünce büyük bir ihtimalle aslan yelesi gibi olacak boyun tarafı. Değil mi Defne?
Evet.
Çok güzel. <laughs> Sevdi, hoşuna gitti.
<laughs> Tamam, bu da böyle.
Başarılı bir alışveriş yapmış olduk.
Bunu açalım mı? Takalım mı?
Yo, şimdi çok sıcak ya, bence takmayalım Defne. Onu bence sonbaharda falan. Ver bir gösterelim arkadaşlara da o neymiş.
Böyle bir tasma. Bir de bir tane daha tasmamız var.
Şöyle bir tasma.
Bir de
Siyah tüylerine çok güzel yakışır diye düşündük. Şöyle ayarlanabiliyor.
bir çekilir misin?
Şöyle bir tasması var.
Şöyle bir yete yapmayacağım. Böyle gözükecek.
Evet.
Gri, simli imli.
Evet.
Bir tane zilimiz var şöyle şöyle şöyle.
Ver ben göstereyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Bunu da dün veterinerimiz hediye etti bize. Ama takmadık çünkü parazit yapıldı boynuna.
Ama bugün geçti.
Evet, geçti ama çok da sıcak olduğu için takmak istemedik.
Ama sıcak diye.
Belki yarın falan takarız.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Normal oyuncaklardan ziyade bu garip şey onun dikkatini çekmesi yalnız.
Evet. Bence o Hacı Yatmaz'ı geri koy Defne, gitmesin.
<laughs>
Evet. Şimdi bir tane yaş mamamız var. Bu ödül mamasıymış.
Bunu verelim mi?
Yok, şimdi vermeyelim bence. Birkaç gün daha bize alışsın.
Bunu açalım, bunu açalım, bunu açalım.
Tam şu mamayı da gösterelim arkadaşlara.
Bunu da gösterelim.
Bu mamayı çok seviyorlarmış arkadaşlar. Biz de bilmiyoruz. Böyle çok sık olmamakla birlikte ayda bir falan verilebiliyormuş.
Gel, sana çok güzel tatlı bir şey getirdim.
Herhalde bunu verdiğimiz zaman bizi çok sevecek. Tamam, o geçsin Defne. Her tarafı şey yapsın. Tanısın. Ama şu oyuncak çok güzelmiş.
Hacı yapmaz değil mi?
Aynen.
Bunu oynatmak istiyorum açıp da.
Ah, düşürdü.
Ben bunu açıp da oynatmak istiyorum.
Tamam. Takabilecek misin sence? Aa, topları varmış onun içinde.
Evet, tabii ki de topları var. Şöyle. Anne sen bunu kırır.
Ver ben takayım, evet. Evet, ben burada Defne diğerlerine bakarken ben bunu şey yapayım, kurayım.
Evet. Şimdi böyle bir şeyimiz var.
Arkadaşlar.
Buna bakalım.
O vitamindi sanırım.
Bu ne? Emin mi? Tamam. Bunu da gösterelim. Belki almak isteyen kediler besleme falan arkadaşlarımız olabilir.
Evet, şöyle. Şöyle verdi veteriner. Onun uygunu güzel olduğunu söyledi. O yüzden aldık. Şöyle bir tane de macun gibi böyle bir tüpte bir tane şey var, ilacı var. Ay, düşürdüm.
<laughs>
Onu da böyle tüpün içinden sıkıp yedirince çok mutlu oluyor herhalde.
Bakın.
Tadı çok güzel.
Dur bunu da bakalım. Bir inceleyelim.
Onu sabah yedirdik, yedirmeseydik verirdik arkadaşların yanında da. Ben de demin açmaya çalıştım ama açamadım Defne. Şöyle tüp şeklinde. Ama tadı güzel. Bugün çok severek yedi.
Çikolata gibi.
Evet. O da vitaminler var sanırım içinde. Sağlıklı gelişimine katkı sağlaması için. Şunların ikisi de solüsyon arkadaşlar.
Buna anne.
Gözleri falan aktığı zaman çünkü bazen kediler çok uyuduğu zaman falan gözleri akabiliyor. Onları evet.
Bak.
Şu zaten ikisi aynı.
İkisi aynı mı?
Evet, ikisi aynı.
Ama niye renkli falan falan.
Onu koyalım. Karışmasın. Şeye de bakalım.
O çok.
Ah, düşürdün mü? <laughs> Ben en çok ne? Şunu beğendim. Bakar mısınız arkadaşlar?
Ben de. En çok benim dikkatim. Gerçekten hacı yatmıyor. Hacım yatmıyor.
Evet, şöyle yapıyorsun arkadaşlar.
Sen orada ne öyle oynuyorsun? Ay, altı gösterir misin bir? Meşanemiz. Evet.
<laughs> Aa, neyle oynuyor? Solüsyonla oynuyor.
<laughs>
O kadar oyuncak aldık sana. Senin yaptığına bak. Ben kediye zeytin diyorum.
Ama zaten sıradan bir isim. <laughs>
Sıradan diyorlar. Çünkü arkadaşlar şöyle bir kedi görseydiniz, karşınıza çıksaydı demez miydiniz bunun ismi kesinlikle zeytindir diye?
Arkadaşlar bir bakar mısın? Gerçekten hacı yatmıyor.
Evet. Evet, çok güzel.
Bak arkadaş bak yatırmaya çalışıyorum. Hacı yatmıyor bak. Hacı yat.
Şu şey de güzel ama değil mi? Tırtıllı olan. Tırtıllı olan da çok güzel yapmışlar. O da düştü.
<laughs> Ben ve sakarlığım.
Bizim oyuncakların hepsinin gözleri yerlerde herhalde.
<laughs> Arkadaşlar ben ve sakarlığım. <laughs>
Evet. Şu da taşıma çantamız. Onu veterinere aşılarını yaptırırken götüreceğiz arkadaşlar.
Oo, maşallah. Ya.
Evet, biz veterinerden şöyle aldık.
Şu hacı yatmazı bir alabilir miyim ben?
Biz kediyi nasıl aldık Defne? Veterinerden. Bütün aşılarını veterinerden, yani aldığımız veterinerden yaptıracağız.
Evet.
Onlar bize aşılarının günü geldiği zaman mesajla bildirecekler.
Acaba verir misin? Ver şurada.
Biz de bu çantaya koyup götüreceğiz veterinere kedimizi.
Şu kedi gelse keşke.
Tamam, elini al, masaya koy Defneciğim.
Ben ama biraz ki
Nerede?
yalanıyor, oynuyor. Bakalım sen bir.
Ah, tamam geldi, sorun yok.
Hacı Yatmaz'ı da bir alabilir miyim ben?
Hacı yatmaz yerlere yattı.
Hacı Yatmaz da hacı yerlere yatar. Bir bak buna bir.
Biz sana bu kadar oyuncak aldık, sen yerde toplarla, sen yerde çöplerle oynuyorsun.
Zaten öyle olurmuş ya. Kediye ne kadar oyuncak alırsan al. Kedi hep kağıtlarla ve evdeki karton ve poşetlerle oynarmış Defne.
Arkadaşlar diyor ki illa ben bulacağım. İlla oyuncak ben bulacağım. Siz bulmayacaksınız oyuncak bulacak. Ben bulacağım, ben alacağım.
Ama kedimizin yakışıklılığına kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Evet. En klas oyuncağımızın açılışını yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Bakalım anlayabilecek mi? Şu şey solüsyonu falan çek Defne. Topu da döndür. Hadi bakalım. Aa, fırladı. <laughs> Fırlayınca tabii kedimiz de gitti.
Anne onu bir verir misin?
Bunu takamamışım. Bunu taktıktan sonra oynarız. Defne çok güzel oynuyorsun.
Ver kedim dedim.
Ben kediyi koyuyorum tekrar. Bu sanki biraz daha büyüyünce mi oynayacağı bir şey acaba? Sanki şimdi bebek ya, çok zaten aklını değiştiren, dalgalandıran çok etken var. Aa, sevdi.
Oynuyor.
Ya arkadaşlar bakar mısınız? Oynamaya başladı.
Şimdi burada.
Bakalım kırmızı topu keşfedebilecek mi? Aa, evet. Ya. Yakışıklı oğlum.
Aferin sana, aferin.
Aferin. Bence bir de bunlardan şey varmış Defne.
Ne?
Böyle oyun gibi su fışkırtan şelaleler oluyor.
Biliyorum. Abla onu bir, anne onu bir verir misin abla dedim yanlışlıkla.
Neyi?
Birkaç şey var ya paketinde şeyi.
Ne, su mu fışkırtıyor?
Hayır. Şey bu. Dur resmen. Bir de şu porsiyonu var ama.
Ha, o ne?
Bak şöyle.
Ha, topları alıyorlar. Ha, evet o da güzelmiş.
Böyle porsiyonlar falan var.
Ondan da alırız. Bakalım bununla oynarsa. Ah, oynuyor, bakar mısınız?
Bunu oynarsa bunu da alırız. Bunun da videosunu çekeriz.
Evet. Aa, o yeşili sevdi herhalde.
Ben en çok bunu sevdim. <laughs> Kediden ben daha çok sevdim.
Ama şey yapmamız lazım. Her zaman bunları göstermeyeceksin.
<laughs>
Her gün her gün başka bir oyuncağını göstereceksin bence.
Nasıl yani?
Yani hepsi bir anda aynı anda gözünün önünde olursa Oynamaz.
Evet. Bunu size göstermek, hepsini göstermek amaçlı yaptık.
Evet. Bu alışverişimizi sizinle paylaşalım istedik arkadaşlar. Bugün ablamız bize yardımcı oldu. Dışarıdaki alışveriş işlerini o halletti. Aslında tırmalama duvarı falan alacaktık da artık dedik neyi seviyor, neyi sevmiyor, bir karakterini biraz daha anlayalım istedik.
Evet.
Artık alışverişlerimiz kedi üzerinden devam edecek gibi gözüküyor. Evet, biz böyle oynamaya devam edelim Defne.
Evet.
İstersen arkadaşlarımıza veda edelim. Videomuz da çok uzun olmasın, onları da çok sıkmayalım.
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı like atmayı unutmayın. Evet, ikimiz birden konuştuğumuzda arkadaşlar çok anlamıştım gerçekten.
<laughs> Sen kediden dolayı heyecanlısın, o yüzden ben de sana eşlik ettim bugün. Bay bay ismi olmayan ve benim Zeytin dediğim kedicik. Bakar mısınız şu yakışıklılığa arkadaşlar?
Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.
Kediyle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.